Sayın yarışseverler, yirmi altı Ocak Cumartesi günü Adana Yeşiloba Hipodromu'nda sezonun on birinci yarış gününde altı koşulu bir yarış programı gerçekleşecek ve idman pisti programımızda bu altı koşulu yarış programında koşan safkanların son çalışmaları ekranlarınıza gelecek. Saatler on beşi gösterdiğinde ilk koşuyla birlikte Adana yarışlarında altılı ganyan başlayacak. Sevgili yarışseverler, Adana İdman Pisti programımıza ilk koşuda bir numaralı Kara Derviş isimli safkanla başlıyoruz. bir numaralı Kara Derviş yirmi beş Ocak sabahı altı yüzü otuz dokuz nokta dört, son dört yüzü yirmi beş nokta altılık dereceyle son çalışmasını tamamladı. iki numaralı Klaus dışta olan safkandı. İçte Captain Cemo vardı. Klaus'la Captain Cemo'nun altı yüzleri otuz sekiz buçuk, son dört yüzleri yirmi beş nokta dokuz oldu. Dışta Klaus, içte Captain Cemo vardı. üç numaralı Bartolomeo içte olan safkan değerli izleyenler, altı yüzü otuz altı nokta dokuz, son dört yüzü yirmi üç nokta altı oldu. Dışta ve önde olan Victor Wallace'ı. dört numaralı Solomon ekranlarımıza geliyor. Solomon'un sekiz yüzü elli bir nokta sekiz, son dört yüzü yirmi beş buçuk oldu ve son çalışmasını bu şekilde tamamladı. beş numaralı La Peregrina ekranlarımıza geliyor. O da yirmi dört Ocak sabahı altı yüz otuz sekiz buçuk, son dört yüzü yirmi beş buçukluk bir derece gerçekleştirerek son çalışmasını bu şekilde tamamladı. altı numaralı Punch Mahal altı yüz otuz sekiz nokta üç, son dört yüzü yirmi beş nokta altılık bir derece yaparken üzerinde Mehmet Çelik vardı. yirmi üç Ocak sabahı son çalışmasını gerçekleştirdi Punch Mahal. Bu koşuda son olarak görüntülerimize yedi numaralı Bey Bora geliyor. Bey Bora yirmi dört Ocak sabahı Metin Yıldız'la piste çıktı. altı yüz otuz yedi buçuk, son dört yüzü yirmi beşlik bir derece gerçekleştirdi ve son çalışmasını tamamladı. Sayın yarışseverler, günün ikinci koşusunda üç numaralı Karakuş geliyor ekranlarımıza. üç numaralı Karakuş sekiz yüz elli altı nokta dokuz, son dört yüzü yirmi dokuz nokta altılık bir dereceyle son çalışmasını bu şekilde tamamladı. Sıradaki görüntümüz dört numaralı Algantay'a ait. Algantay dışta, içte ise Daberkan vardı. Bu safkanlar bin iki yüz metre uzun bir galop yaptılar. bin iki yüzleri yirmi dokuz nokta bir, bini on dört, son dört yüzü otuz bir oldu. Koşan safkan dört numaralı Algantay dışta olan safkandı.
beş numaralı Amasyalı bini on dört buçuk son dört yüzü otuzluk Turvakar kendi halinde tek başına bir galop yaptı Mehmet Keskin'le ve yirmi dört Ocak sabahı son çalışmasını bu şekilde tamamladı. altı numaralı Malatya Serdarı sekiz yüz elli dokuz buçuk son dört yüzü otuz nokta dörtlük bir derece gerçekleştirirken üzerinde Hakan Yıldız vardı. yirmi dört Ocak sabahı son çalışmasını bu şekilde tamamladı. altı numaralı Malatya Serdarı. yedi numaralı Mintemur Özcan sekiz yüz elli sekiz nokta altı son dört yüzü yirmi dokuz nokta üçlük bir derece gerçekleştirdi. yirmi dört Ocak sabahı Levent Taptık İdaresi'nde son çalışmasını bu şekilde tamamladı. Sıradaki görüntümüz sekiz numaralı Neşvan isimli safkana ait. Mehmet Salih Çelik idaresinde yirmi iki Ocak sabahı piste çıkan Neşvan bini dokuz nokta dört son dört yüzü yirmi dokuzluk bir derece gerçekleştirdi. dokuz numaralı Özbil'den de altı yüzü kırk dört nokta iki son dört yüzü yirmi dokuz nokta dörtlük bir derece gerçekleştirdi. yirmi dört Ocak sabahı İsmet Akkılıç idaresinde son çalışmasını bu şekilde tamamladı Özbil'den. on numaralı Seti altı yüzü kırk bir son dört yüzü yirmi yedi buçukluk bir derece gerçekleştirdi. Tamer Bali idaresinde yirmi dört Ocak sabahı ve gününde en iyi derecelerinden biri oldu on numaralı Seti'nin derecesi. on bir numaralı Mavi Bahar ekranlarımıza geliyor. Mavi Bahar içte, dışta Kır Safkan Frikya. altı yüzü kırk iki nokta altı dört yüzü yirmi yedi buçuk oldu. Mavi Bahar Mücahit Bayır'la çalıştı yirmi dört Ocak sabahı, dışında Frikya ile birlikte. on iki numaralı Özü Güzel sekiz yüzü bir çift sıfır son dört yüz otuz buçukluk bir derece sergiledi. Müslüm Baydan idaresinde yirmi dört Ocak sabahı son çalışmasını tamamladı. Program üzerinde günün üçüncü koşusunda ilk olarak görüntülerimize bir numaralı Artuklu isimli safkan geliyor. Artuklu bu yarış için bini dokuz buçuk son dört yüzü yirmi yedi nokta altılık bir galop yaptı Mücahit Bayır'la yirmi üç Ocak sabahı ve son çalışmasını uzun galobuyla tamamladı Artuklu. iki numaralı Aşemez sekiz yüz elli yedi buçuk son dört yüzü yirmi sekiz nokta yedilik bir galop yaptı tek başına Ozan Bulut idaresinde yirmi dört Ocak sabahı son çalışmasını tamamladı Aşemez. üç numaralı Bay Emir sekiz yüz elli yedi nokta sekiz son dört yüzü yirmi sekiz nokta ikilik bir dereceyle son çalışmasını yirmi dört Ocak sabahı Bora Serinkaya idaresinde tamamladı.
dört numaralı Bilden Han altı yüzü kırk altı nokta sekiz, son dört yüzü otuz bir buçukluk bir derece gerçekleştirdi. İsmet Akkılıç idaresinde yirmi dört Ocak sabahı. dört numaralı Bilden Han ekranlarınıza geliyor. Ve beş numaralı Frikya dıştaki Kır Safkan içinde Mavi Bahar'la birlikte yaptıkları altı yüzü kırk iki nokta altı, dört yüzleri yirmi yedi buçukluk sprintleriyle ekranlarınıza geliyor galoplarıyla. beş numaralı Frikya dışta olan Kır Safkan'dı. Sevgili yarışseverler, günün dördüncü koşusunda ilk olarak görüntülerimize bir numaralı Great Master geliyor. bir numaralı Great Master bini üç nokta bir ve son dört yüzü yirmi altılık galobuyla Sabit Eren'le yirmi iki Ocak sabahı son çalışmasını tamamladı. bir numaralı Great Master. üç numaralı Turap bini üç nokta üç, son dört yüzü yirmi altılık bir galop yaptı. Çağdaş Beyaz Toprak idaresinde yirmi iki Ocak sabahı ve uzun galobuyla son çalışmasını tamamladı üç numaralı Turap. dört numaralı Becerikli Han yarıştan bir gün önce yirmi beş Ocak sabahı dört yüz yirmi altılık kısa düzlük sprinti ile son çalışmasını tamamladı. dört numaralı Becerikli Han. beş numaralı Hak Han'ı ekranlarımıza geliyor. O da yirmi dört Ocak sabahı dört yüz metrelik kısa düzlük sprinti ile son çalışmasını tamamladı. dört yüzü yirmi altı oldu. Uğur Demir idaresinde çalıştı Hak Han'ı. altı numaralı Royal Avşar dışta olan safkandı. İçte ve önde olansa Didonato'ydu. bin iki yüzleri bir on dört nokta altı, binleri bir nokta sekiz, son dört yüzleri ise yirmi beş nokta bir oldu. Dışta altı numaralı Royal Avşar, içte Didonato vardı. Ve değerli izleyenler, günün beşinci koşusuna geçiyoruz. Bu koşuda ise ilk olarak görüntülerimize bir numaralı Violin Sonata geliyor. Bu safkan bin iki yüzü bir yirmi üç nokta üç, bini dokuz nokta iki ve son dört yüzü yirmi yedi nokta altılık uzun turvakar bir galop yaptı Savaş Gürkan'la yirmi bir Ocak sabahı. iki numaralı Çilen dört yüzü yirmi altı nokta ikilik kısa sprintini yarıştan bir gün önce yirmi beş Ocak Cuma sabahı Uğur Temur idaresinde tamamladı. üç numaralı Farafern altı yüz otuz sekiz, son dört yüzü yirmi beş nokta altılık bir derece yaptı. yirmi dört Ocak sabahı üzerinde Ozan Bulut vardı değerli izleyenler. üç numaralı Farafen'in altı yüz otuz sekiz, dört yüz yirmi beş nokta altılık galobuyla şu anda ekranlarınızda izliyorsunuz. dört numaralı Hazel Ice dışta olan safkandı. İçte Ring of Fire vardı değerli izleyenler. Hazel Ice'ın bini üç buçuk, dört yüzü yirmi altı buçuk oldu. Hazel Ice dışta, içte ise Ring of Fire vardı.
beş numaralı Lady Jaylin bin iki yüz metrelik uzun bir galop yaptı. Bu galopun son metreleri ekranlarınıza geliyor. bin iki yüzü bir on dokuz nokta dokuz, bini dört nokta dokuz, son dört yüzü yirmi altı nokta dört oldu. Müslüm Çelik'le yirmi iki Ocak sabahı yaptı bu galobunun Lady Jaylin. altı numaralı Madame Çernobil ekranlarımıza geliyor. sekiz yüz elli iki nokta dört, son dört yüz yirmi altılık galobunu yirmi üç Ocak sabahı Onur Fidan idaresinde gerçekleştirdi ve son çalışmasını tamamladı. Reina da Diamantes ekranlarımıza geliyor. bini üç nokta sekiz, son dört yüzü yirmi beş nokta dokuzluk galobuyla yirmi iki Ocak sabahı Ethem Metin idaresinde son çalışmasını tamamladı bu safkan. altıncı ve son koşuda ilk olarak görüntülerimize bir numaralı Cochabamba geliyor. bir numaralı Cochabamba yirmi dört Ocak sabahı Orhan Akgönül idaresinde altı yüz otuz sekiz nokta iki, son dört yüzü yirmi beş buçukluk bir derece gerçekleştirerek son çalışmasını bu şekilde tamamladı. iki numaralı My Sweetie Boy bin iki yüzü bir on yedi nokta üç, bini iki nokta üç, son dört yüzü yirmi beş nokta üçlük uzun bir galop yaptı yirmi bir Ocak sabahı Veysel Tekin idaresinde. beş numaralı Kara Fırat altı yüz otuz yedi buçuk, son dört yüzü yirmi dört buçukluk galobunu yirmi dört Ocak sabahı Ramazan Bayram idaresinde gerçekleştirdi ve son çalışmasını bu şekilde tamamladı. altı numaralı Two Fest dört yüz yirmi yedilik kısa düzlük sprintini yirmi beş Ocak Cuma sabahı yarıştan bir gün önce Ahmet Dost idaresinde gerçekleştirdi ve son çalışmasını tamamladı altı numaralı Two Fest. yedi numaralı Akında. Akında bin metrelik turvakar bir galop yaptı. bini yedi nokta üç, son dört yüzü yirmi yedi nokta dört oldu. Tek başına yaptı bu galobunu. Zaman zaman itmanlarından farklı yarışlar koştuğu unutulmamalı Akındağ'ın. sekiz numaralı Captain Cemo işte olan safkan, Captain Cemo'nun dışında yer alansa Klaus isimli safkandı. sekiz numaralı Captain Cemo'nun altı yüz otuz sekiz buçuk, son dört yüzü ise yirmi beş nokta dokuz oldu. on numaralı Lawless altı yüz otuz yedi, son dört yüzü yirmi dörtlük galobunu Hakan Yıldız idaresinde yirmi dört Ocak Perşembe sabahı gerçekleştirdi ve son çalışmasını tamamladı. on bir numaralı Big Bet'te altı yüz metrelik bir galop yaptı. Bora Serinkaya idaresinde yirmi dört Ocak sabahı altı yüz otuz dokuz nokta sekiz, son dört yüzü yirmi altı oldu. on iki numaralı Dortmund sekiz yüz elli, son dört yüz yirmi dört buçukluk bir galop yaptı. Batuhan Okande idaresinde yirmi dört Ocak sabahı son çalışmasını tamamladı.
Son olarak görüntülerimize on üç numaralı Kubidayı geliyor. Dışta olan safkandı, içte Altın Başak'la birlikte çalıştı. Kubidayı'nın bin iki dört yüz yirmi dört nokta sekiz oldu. Kubidayı dışta, içte ise Altın Başak vardı. Sevgili yarışseverler, yirmi altı Ocak Cumartesi günü Adana'da sezonun on birinci yarış gününde altı koşulu bir yarış programı gerçekleşecek ve saat on beşte ilk koşuyla birlikte altılı ganyan başlayacak. İstanbul'da ise akşam yine altı koşulu bir yarış programı olacak ve saat on sekiz otuzda birinci koşuyla birlikte altılı ganyan başlamış olacak. İdman Pisti programımızın burada sonuna geliyoruz. Tüm yarışseverlerimize iyi seyirler, bol şanslar diliyoruz. Hoşça kalın.